Herkese selamlar sevgili dostlar. Ben de RelasTT ve yanımda da Şahin var. Şahin'im sen de hoş geldin.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum abi.
Hoş bulduk, hoş.
Evet arkadaşlar, uzun bir aradan sonra tekrardan sizlerle birlikteyiz ve uzun bir aradan sonra sizlere çok eski bir oyunla birlikteyiz. Bugün yanımızda diğer izleyici arkadaşlarımız var. Onları da şöyle göstereyim sizlere. Bunlar burada V S atıyor. Hido var, Pika var, Faruk, Faruk var. <laughs> Faruk.
Ağrı.
Faruk var. Arkadaşlar şimdi diyeceksiniz ki bu oyun ne? Biz Şahin'le birlikte savunan tarafız. Şu yünü savunacağız. on beş dakika bir süremiz olacak. on beş dakika içerisinde arkadaşlar buraya da bir kule yapacağız. Ve buradaki saldıran üç tane izleyicimiz gelecek. Şu yünü kıracak arkadaşlar. O zaman biz hızlısından kalemize geçelim. Bu sürede siz de hızlandırılmış bir şekilde görürsünüz. Haberiniz olsun. O zaman hızlı bir şekilde geçelim.
Şimdi Şahin hemen itemlarını alalım. Tamam mı? Bedrock şey. Ben bedrock aldım. Sonra fırlatıcı aldım. Şalter aldım. Bakalım bakalım bunu aldım. Bunu alalım, bunu alalım. Okey. Şimdi gel hemen şuraya hızlısından bir kulemizi yapalım. Gel hemen şöyle. Hop.
Bu arada sevgili dostlar, halen like atmadıysanız sizden ricam like atmayı unutmayınız. Şimdiden like atan herkese çok teşekkür ederim. Bu serinin devamını istiyorsanız sizden ricam Discord sunucumuza katılmayı unutmayınız. Şimdiden Discord sunucumuza katılan herkese çok ama çok teşekkür ederiz. Ayrıca siz de bu seriye katılmak istiyorsanız Discord'umuzu aktif kullanmayı unutmayınız arkadaşlar. Şimdi o zaman artık hızlısından yapımıza geçelim. Buradan geçebilmek için şöyle yapacak sevgili dostlar, ama buraya bir takıldı mı buradan geçebilmek için şöyle bir sağ sol yapıp bir şekilde girmek zorunda. O yüzden bu sistemi açıkçası Şahin de yapsa güzel olabilir. Şahin'im haberin olsun.
Hangi hangisi?
Gel ve gör canım. Şurayı da şöyle yapalım. Hop.
Ne olacak ki bu?
Bas şimdi üstüne, anlayacaksın demek istediğimi. Anladın mı? Zaman kaybı.
Ha.
<laughs> Ya.
E, ne yapacağız? Zıplaması lazım.
Bak.
İmkânı yok bunun.
Var işte, imkanı var.
A
İmkanı var ama biraz bunu yapmak için anlamak lazım.
Güzel. Tamam, ben de yapacağım bundan.
Şimdi ama boşluk bırakmadan yaparsan senin için daha iyi olur. Ona göre mesela yapmanı tavsiye ederim. Nasıl yapıyorduk bunu?
Dur abi bunu Dur.
Seri iki. Hemen şuraya yapmamız lazım hadi.
Şey, şunu şunu bağla.
Tamam.
Şöyle. Bunu aç.
Açtık.
Açtın. Sonra şöyle bunu kendine bağlıyorsun.
He tamam. Sonra bu da böyle.
Aynen öyle.
Sistemi kapadım.
Sen benim yere gelsene bir. Sen benim yerime.
Açtım. Kapadım, açtım. Dur bir dakika yavrum, geleceğim şimdi. Bu arada beş dakika kaldı Şahin. <laughs> Oha! Çok iyi.
Bakalım kaç dakika. Ay Şahin otuz saniye Şahin.
La abi.
Doldur doldur <laughs> doldur doldur. Her şeyin içini doldur, boş ver.
Haber, haberlere yok. Haberlere.
Aynen aynen. Aynen.
Haydi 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 doldur haydi.
Tamam.
Haydi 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 haydi. Zaten chestlerimiz hazır Allah'tan, onu hazırladım ben. Haydi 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 haydi. Çok iyi.
Tamam.
Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Şu an öyle bir blok koyuyorum ki elim ağrıdı. <laughs> Ay.
Bağırma lan milletin içinde!
Neyse dur, şu suru çekeceğim abi. Dur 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 dur. Şu suru çekeceğim. Evet arkadaşlar, an itibariyle süre bitti. Tamam, surumuzu çektik. Şimdi dur dur dedik. Şahin'im. İlk öncelikle eksik olan her şeyimizi bir bakalım hemen. Ne yapmadık? Buradan her şeyimiz tamam.
Arro.
Şunu da görmeden geldik arkadaşlar.
Tamam abim, cansın abim.
Sıkıntı yok. Şuraya atladık. Fırlatıcılara itemlarımızı koyalım. Ee, ben alev topu koyuyorum fırlatıcılara. Haberin olsun.
Ben laptopu koy. Ben de şey koyuyorum.
Şöyle doldurdum. Ondan sonra şuraya da doldurdum. Ondan sonra şuraya da doldurdum. Benim burası tamam Şahin. Aa, ben bir yanlış bir şey yapmışım desem Şahin sana.
Ne yaptın?
Dispenser biraz yukarıya kaldırmam gerekiyor. Çaktırmadan, çaktırmadan, çaktırmadan abi, çaktırmadan.
Hallet.
Şunu şöyle. Heh.
Hayda bir beş dakika var yazıyor mu?
Aynen. Bana şuradan bir taş bloğu alsana ya.
<laughs> Yok yok.
Bir kerecik güler misin?
<laughs> Hop, çaktırmadan şunu şöyle biraz yukarıya kaldırdım. Arkadaşlar ufak bir çaktırmadan koyduk.
Hiç yapmadı.
Şunu da şöyle yapalım. Şunu da şöyle. Heh. Aynen. Tamam. Şimdi kardeş. Şunu da şöyle doldurdum. Şöyle yapalım. Hop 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 hop. Tamam, bu da doldu. Son bu kaldı. Bunu da şöyle doldurduk mu? Tamam Şahin. Tamamız, artık hiçbir şey yapma. Artık bitti. Bitti bitti bitti.
Hayır dur.
Delidir, yakalayın. Deli. <laughs>
Bekle, ben eşya almadım. Eşyaları nereden alacağız?
Chest'e başlayın. Başlayın hemen şuradan kendine game mode'dan al. O chest eşyaları alma alma alma. Onları alma. Game mode'dan al hemen. Sonra game mode'dan çık hemen.
Game mode sıfır.
Ne alacağım?
Hop deri set, demir kılıç, ok. Haydi bakalım.
Tamam.
Adamlar başlasınlar abi. Çok iyi. Aha başlamaya başladılar Şahin. Başladılar Şahin. Şahin başladılar.
Tamam tamam.
Deli.
Yok.
Haydi oğlum, haydi oğlum, haydi oğlum. Hop şöyle ben şu üstten geçeyim hemen. Neredeler? Aha daha yavaş yavaş geliyorlar Şahin. Daha var var var. Haydi Şahin. Aha blokları koyuyorlar.
Tamam.
Komutan Logar, bir cisim yaklaşıyor efendim.
Geldi biri. Hop bir tane ok koydu.
Kurban olduğum, ne güzel gülüyorsun.
<laughs> Ok attım. Hop.
Aha, oğlum çok toksik olacak. <chuckles>
<laughs> Şurada biri gördüm. Çaktırmadan. Hop. Bir tane attım. <laughs> Abi o şeyi her yere şey yapıyorlar. Surun dışına çıkmak yok. Surun dışının çıkmak yok. Hop şöyle.
Sen nereden vuruyorsun?
Hop şöyle. Oğlum herkese var ya şu an paso ok atıyorum.
Bizim girişlerden mi vuruyorsun?
Evet evet ben girişe geldim, girişe.
Ben göremiyorum.
Aa bu arada oyunu hemen peaceful.
Bunlar sol köşede ya.
Bir dakika. Aa, ok atıyor bana. Oha çok manyak ok vuruyor. Biz peaceful'u kapamamışız. Şahin onu kapasana hemen. <laughs> Yüksek yerden düştü. Çok iyi çok iyi.
Slash.
Peaceful'dan hemen hazırla onu.
Eee,
Ay kimse gelemiyor. <laughs> Abi adam geri çekildi.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Hop.
Difficulty normal yaptım.
Aha bir tane daha düşürdüm. Tamam tamam biraz adamlar gelmesini oynayalım hadi. Bu arada biz ben de o sırada hemen şöyle dakikamızı hazırlayayım abi. beş dakikalık süre. beş dakikalık süreyi verdim Şahin adamlara. Haydi. Hop. Haydi bakalım ne yapacaklar acaba ya. Abi var ya şu an çok merak ediyorum Şahin. Bir şey diyeyim mi? Suru çok iyi yaptık. Haydi bakalım. Daha suru geçirmiyoruz <laughs> Şahin. Haydi bakalım.
Buradan biraz salsak mı bunları?
<laughs> Ama bu suru geçti mi işte sıkıntı orada. Hepsi sağ köşeden geliyor. O yüzden sıkıntı yaşıyor adamlar şu an.
Sol köşeye geri kimse atmıyor ki.
Aha senden geliyor. Senden taraftan geliyor biri. Senden taraftan geliyor.
Gördüm.
Haydi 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 haydi. Hop. Vurduk. Helal lan. Geri geldi. Hidayet hep düşerek ölüyor la. Hop. Haydi.
Aa bak senin tarafta var bile ha.
Aa, iki kişi oğlum ne biri? Haydi oğlum. Bir tane daha ok attım. Bir tane daha ok attım. Aha bir tane ok attım. Haydi oğlum haydi oğlum. Bu arada arkadaşlar like atın. Ayrıca abone olun. Bu arada nasıl girdi?
Girdi girdi sanırsam.
Benden taraftan girmedi oğlum.
Var orada bir tane birisi sanki girmeyi deniyor.
Yok yok. Hop birini aşağı düşürdüm. Aa ben öldüm.
Hayır hayır hayır. Lan ben nerede doğdum? Dur. Game mode C. Ben hemen şöyle üstüne çıkayım. Dur dur dur. Yanlış. Şahin uyumamışız Şahin. Şahin uyumamışız.
Ben uyuyayım hemen.
Yatağa tıkla hemen. Dur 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 dur.
Adım.
Aa, kendim şey, tuzağıma takılıyorum. Dur. <laughs> Kendi tuzağıma takılıyorum. Dur.
Ay beni öldürecekler he.
Hop ben de tıkladım.
Yemek
Umarım uyumuşumdur Şahin.
Yemek almamışım ben.
Haydi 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 Şahin, haydi Şahin. Hop Allah dur takıldım. Aha geliyorlar lan. Geliyor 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 Şahin. Hop birini uçurdum aşağıya. Bir şey değil mi? Hidayet hep ölmek öldü arasını hadi.
Harbiden ya.
Hop.
Tüm depoları Hidayet bitirdi.
Haydi. Hop. Arkadaşlar bu serinin devamını istiyorsanız sizden ricam like atmayı unutmayınız. Şimdiden like atan herkese... Aa geliyor. Oh. Sizden ricam like atmayı.
Girdi mi?
Yo yo yo. Like atmayı unutmayınız. Şimdiden like atan herkese çok teşekkür ederim. Umarım abone olursunuz ve arkadaşlar bu serinin devamını istiyorsanız sizden tamı tamına bu like'ın yirmi olmasını istiyorum. Abone olup like atmayı, ayrıca de bildirimleri açmayı unutmayınız arkadaşlar. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Tamam çok güzel Şahin. Haydi bakalım ben şöyle birazcık ok alayım şuradan. Çünkü ok sıkıntı. Hop.
Aha bak senin köşene geliyorlar ha.
Evet evet hepsi benden taraf geliyor. Ama bilmiyorlar ki burada bir tane
Ee, sen erkeksin. Değilim. Nesin? Ben travestiyim.
<laughs> Ne oldu lan? Hadi bakayım. <laughs> Let's go let's go. Çok iyi sistem. Haydi.
A, biri düştü. Biri suyun içine düştü. Ben düşürdüm onu.
Haydi bakayım.
A, ölmedi suya düştü.
Evet evet suya düştü. Ben şimdi alevli ok atacağım kardeş bunlara, dur. Şöyle. Hop.
A, beni öldürüyor lan biri.
Haydi bakalım. Haydi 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 haydi. Tamam Şahin ben birazcık oku kestim canım. Buradan girmelerini sağlayacağım. Senden taraftan gelmiyorlar değil mi?
Yok.
Tamam ben birazcık bunları burada safe'leyeceğim. Ok atmayacağım. Sen de atma birazcık.
Tamam ben de geleyim mi senin tarafına?
Gel gel. Bir dakika kalmış zaten. Benim tarafa gel. Hop.
Bunlar un beni unuttu sanıp buraya gelmesinler.
<laughs> Haydi bakalım ne yapacaklar acaba?
A, bir kişi var.
Senden tarafta mı?
Evet. <chuckles>
Aa dur. Dur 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 dur.
Atayım mı ok? Atayım mı ok?
Dur dur. Şöyle. Oğlum niye gelmiyorlar? Son elli saniye. Hadi hadi.
Kaçıyorlar.
Son elli saniye.
Ama bizim sistemlere hiç takılmadılar. Olmaz böyle ya.
Ben birazcık atıyorum sistem. Uy. Tamam.
İçeri neden girmiyor bunlar?
Giremiyor ki. Aha, aha girdi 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 Şahin.
Kapalı mı? Hı hı.
Haydi oğlum.
Geliyorum, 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 geliyorum.
Haydi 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 haydi. <laughs> Haydi bakalım. Kendini kapadı, kendini kapadı. Çok iyi taktik. Hop. Ok atma.
Uzasın vardı biraz daha savaş süreleri onların.
Haydi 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 haydi. Size son üç dakika daha. Hatta ben de o sırada dakikayı arttırayım hemen. Şahin benden tarafa gel.
Artık ok atmayalım.
üç dakika daha başlattım. Haydi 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 haydi. Yaktım birini. Şahin senden taraftan geliyor sanki biri. Şahin.
Dur bakayım.
Ok attım.
Dur dur ok atmayalım ya.
Abi niye gelemiyorsunuz ya? Çok basitler he. Haydi bakalım.
Ben yanlışlıkla sistemimi öyle güzel ayarlamışım ki.
Bak bak Faruk'un yaptığı yola bak. Hop.
Faruk.
Aha geldi.
<chuckles>
Şahin. Şahin.
Ne oldu?
Geliyor geliyor. Haydi oğlum yapıştır.
Beni, beni okluyor, beni okluyor.
Zınk zınk. Kapat sistemi, alev topun bitmesin. Tamam daha çok var alev topu, çok iyi. Adam halen burada lan. Oha adam içeride Şahin, çok yakında.
Öleceğim ha ben. Öleceğim ha ben.
Çok yakında Şahin.
<chuckles>
Hop.
Çalıştırsam mı sistemi ya? Faruk geliyor gibi.
Ben şu an var ya bunları manyak ettim, manyak. <laughs>
Aha düştü.
Pika'nın düşüşü görsem var ya. Haydi bakalım. Ne oldu? Son bir dakika elli saniye. bir dakika elli saniye. Şahin çok yakında. Abi
Bana da yol çekiyor şu an.
bir şey diyeyim mi? Bunların bize rush atmaması kendilerine zarar.
Evet, onlar dakika yok sanıyor herhalde. Bilmiyorum, o öyle sanmıyorlar abi.
Ben anlamadım ki. Ben şöyle bir gideyim kardeş. Sana bir geleyim ben. Tut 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 tut. Aa! Hayır. Öldüm. Hayır ya. Oğlum ben gene burada doğdum Şahin. Dur T P atıyorum. T P. Lokli geldim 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 geldim.
Ya,
Şahin benim tarafa gel. Şahin benim tarafa gel. Hop şöyle biraz şunu alayım.
benim tarafta Faruk var. Yol çekiyor şu an.
Tamam setimi alıyorum. Dur.
Açayım mı sistemi?
Aç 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 aç. Hayır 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 haydi. Tamam ben sistemi kapadım. Çok iyi.
Abi görmen lazım benim yeri.
Ciddi mi? Yanarak öldü Pika. <laughs>
Gelemiyor ki.
O o lan.
Korkudan gelemez ki.
<laughs> Yanlışlıkla restonu kırdım. Restonu kırdım. <laughs> Çok iyi çok iyi.
Abi ben koydum.
Oğlum bir şey diyeyim mi? otuz saniye kaldı.
Kapatsam mı bunu?
otuz saniye.
Şunu kapadım. Bunu da kapadım.
Haydi bakalım.
Sadece bir tane var.
<laughs> Hop. Ve hadi. Hadi. Çok az kaldı.
Açayım ya sistemlerimi.
Çok az kaldı. Oyun çöktü. <laughs> on saniye. Pika'ya bak, gelmeye çalışıyor. Bak bak bak. İkisi birden geliyor.
Benim yer acayip iyi olmuş he.
İkisi birden geliyor.
Benim yer acayip iyi olmuş.
İkisi birden geliyor. Dur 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 dur. Oh yeah. Gelemedi ki. <laughs> O <laughs> oğlum kızıyor.
Kasıyor lan benim de.
Okları durdur, okları durdur. Ve G G G G G G G G G Ez. <laughs> Arkadaşlar evet, yes be. Vallahi bir dakika dur abi. G GM bir ne? Game moda bir abi. Kolaydı, kolaydı, kolaydı.
Ben kendi sistemimi bile durduramıyorum ha.
<laughs> Kolaydı. Yendik. Ez. <laughs> Evet sevgili dostlar. Bizleri izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. Güzel bir oyun oldu. Umarım sizler de bu oyunun devamını istersiniz. Birazcık böyle acemiliğimize gelmiş olabilir. Hepinize çok teşekkür ederiz. Bizi izlediğiniz için hepinize çok sağ olun arkadaşlar. Dikkat edin kendinize. Buradan sizlere de teşekkür ederiz hanım. Sizlere de, de teşekkürler diyeyim. O zaman arkadaşlar like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı, ayrıca de yorumlarda arkadaşlar bu serinin devamını istiyorsanız belli etmeyi unutmayınız. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederiz. Dikkat edin kendinize. Görüşmek üzere ve bay bay.